Merhaba, Hac ve Umre üzerinde bu derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Elimizdeki kaynaklar e, hac ve umrenin faziletleri ve ahkamı üzerine odaklanıyor. Amacımız bu önemli ibadetlerin manevi derinliğini, kurallarını, hikmetlerini biraz daha yakından anlamanıza yardımcı olmak.
Evet, milyonlarca insan için gerçekten hayatlarının dönüm noktası olabilen bu yolculukları konuşacağız. Hani sadece fiziksel bir seyahat değil bu. Aynı zamanda yoğun bir manevi hazırlık, dikkat gerektiren bir süreç. Kaynaklarımız bize özellikle şey, kutsal mekanların değerini anlatıyor. Hac ve umreye kimlerin nasıl gidebileceğini ve bu süreçte nelere dikkat edilmesi gerektiğini bayağı detaylı ele alıyor.
O zaman ilk olarak işin manevi boyutundan başlayalım, değil mi? Bu mekanlar neden bu kadar özel? Kaynaklar Medine'ye özel bir vurgu yapıyor sanırım.
Kesinlikle. Medine, Mekke'den sonra İslam'daki en faziletli e, ikinci şehir kabul ediliyor. Kaynaklarda geçen bir hadise göre, Peygamber Efendimizin mescidi olan Mescid-i Nebevi'de kılınan bir namaz, Mekke'deki Mescid-i Haram hariç tabi, diğer yerlerde kılınan bin namazdan daha değerli. Hatta bir rivayette on bin bile deniyor.
on bin mi? İnanılmaz bir fark.
Evet, bu o mekanın manevi ağırlığını, o çekim gücünü gösteriyor aslında.
Anladım. Peki ya diğer önemli mekanlar? Mescid-i Aksa, Mescid-i Haram?
Onlar için de benzer şeyler var. Kaynaklar, Mescid-i Aksa'da kılınan namazın bin, Mescid-i Haram'da kılınanın ise yüz bin namaza bedel olduğunu belirten rivayetlere yer veriyor. Bu sayılar aslında bu üç merkezin İslam'daki yerini ve manevi yoğunluğunu sembolize ediyor bir nevi.
Peki Medine'de yaşamak ya da orada vefat etmekle ilgili özel teşvikler var mıydı? Sanki öyle bir şey hatırlıyorum.
Var, evet. Kaynaklarda Peygamberimizin Medine'nin zorluklarını sabredenlere veya orada ölenlere şefaat edeceğine dair vaatleri aktarılıyor. Bu da şehre ayrı bir kutsallık katıyor tabii.
Anlıyorum. Peki şimdi ilginç bir noktaya gelelim. Bu üç mescit dışında diyelim ki önemli alimlerin veya peygamberlerin kabirlerini ziyaret etmek amacıyla özel yolculuklar yapmak. Bu konu nasıl ele alınıyor? Kaynaklarda farklı görüşler varmış gibi geldi bana.
Evet, bu hassas ve ilginç bir nokta. Bir hadiste ibadet amacıyla özel olarak sadece bu üç mescide yolculuk yapılması gerektiği belirtiliyor. Üç mescitten başkasına yolculuk yapılmaz diye. Bazı yorumcular bunu başka yerlere, mesela peygamber veya alim kabirlerine sırf ziyaret amacıyla seyahat etmek uygun olmaz şeklinde anlamışlar.
Ama kaynağın yazarı bu yoruma pek katılmıyor galiba.
Doğru, katılmıyor. Yazar diyor ki bu yorum hadisin bağlamını biraz daraltıyor. Çünkü genel olarak kabir ziyaretini teşvik eden başka hadisler de var, kabirleri ziyaret ediniz gibi. Yani üç mescit hadisi sadece başka mescitlere daha fazla sevap beklentisiyle gitmeyi sınırlıyor ama alimlerin, salihlerin kabirlerini ziyaret etmek başka bir kategori.
Şöyle düşünün, hayattayken bir alimi ziyaret etmek nasıl değerliyse, vefatından sonra kabrini ziyaret etmek de meşru bir seyahat amacı olabilir diyor yazar. Yani hadis mescitler arası bir öncelik sıralaması yapıyor, genel kabir ziyaretini yasaklamıyor.
Anladım. Yani ziyaretin niyeti ve beklenti önemli burada. Mekanın kendisinden ziyade. Peki diyelim ki bu manevi çağrıyı duyduk ve hac yolculuğuna karar verdik. Temel şartlar neler? Kaynaklar Şafii mezhebine esas alarak açıklıyor ilk başta.
Haccın geçerli olması için, yani sahih olması için diyelim, iki temel koşul var. Bir, belirlenmiş vakitte yapılması. Yani hac ayları dediğimiz Şevval, Zilkade ve Zilhicce'nin ilk günleri. İkincisi de kişinin Müslüman olması. Bunlar olmazsa olmaz.
Tamam, bunlar geçerlilik şartları. Peki bir kişinin hacca gitmesinin farz yani zorunlu hale gelmesi için ne gerekiyor? Beş maddeden bahsediliyor sanırım.
Evet, haccın birine farz olması için beş şartın bir araya gelmesi lazım. Müslüman olmak, akıl sağlığı yerinde olmak, ergenlik çağına ulaşmış olmak, hür olmak. Ve tabii en önemlisi sıkça duyduğumuz istitaa, yani güç yetirebilirlik.
İşte bu güç yetirebilirlik kavramı biraz daha açılmaya değer. Sadece parayla ilgili değil anladığım kadarıyla.
Kesinlikle değil. Çok boyutlu bir kavram bu. Şöyle ki, birincisi bedensel sağlık. Yani yolculuğun zorluklarına, ibadetlere dayanabilecek durumda olmak lazım. İkincisi yol güvenliği. Gidilecek yolun emniyetli olması gerekiyor. Üçüncüsü de evet, mali yeterlilik. Ama bu da sadece gidiş dönüş bilet parası değil. Hac süresince geride kalan ailenin geçimi, eğer varsa borçların ödenmesi ve ulaşım imkanı. Eskiden deve, şimdi uçak vesaire. Bunları karşılayabilmek.
Yani kişinin hem fiziksel hem finansal hem de güvenlik açısından bu yolculuğa hazır ve muktedir olması gerekiyor. Aile sorumluluklarını da ihmal etmemesi lazım.
Aynen öyle. Güç yetirme bu demek.
Peki, bedenen gidemeyecek durumda olanlar, mesela yaşlılık veya kronik hastalık ama maddi imkanı var, onlar için bir çözüm var mı?
Evet, var. Bunu fıkıhta mazup durumu deniyor. Kişi kendisi gidemiyorsa ama maddi gücü varsa yerine vekil olarak bir başkasını gönderebiliyor. Niyabeten hac deniyor buna. Tek önemli şart, vekil gidecek kişinin daha önce kendi farz haccını yapmış olması gerekiyor.
Anladım.
Hatta ilginç bir detay da var kaynakta. Eğer kişinin oğlu babasına bizzat hizmet ederek, yani ona refakat ederek hac yaptırmayı teklif ederse, bu babanın güç yetirme şartını yerine getirmesi için yeterli görülüyor.
Ama sadece para teklif ederse, al baba bu parayla vekil tut derse, babanın bunu kabul etmek zorunda olmadığı belirtiliyor.
Neden acaba?
Kaynak bunu parada bir minnet altına girme durumu olabileceği, oysa evladın bizzat hizmet etmesinde bir şeref olduğu şeklinde açıklıyor. İlginç bir bakış açısı.
Gerçekten ilginçmiş. Peki gücü yetip de haccı erteleyenler için ne diyor kaynaklar? Hemen yapmak mı lazım yoksa sonraya bırakılabilir mi?
Şafii mezhebine göre gücü yeten kişinin haccı hemen o yıl yapması şart değil, erteleyebilir. Buna fevrilik şartı yok deniyor. Ancak kaynaklar bunun çok büyük bir risk olduğunu kuvvetle vurguluyor. Yani ertelemek caiz ama tehlikeli.
Neden tehlikeli?
Çünkü kişi erteler de hac yapamadan vefat ederse Allah katında sorumlu duruma düşeceği belirtiliyor. Hatta hac borcu kişinin mirası üzerinden ödenmesi gereken bir borç gibi kabul ediliyor. Vasiyet etmese bile. Hazreti Ömer'in imkanı olup hacca gitmeyenlerden cizye gibi bir vergi almayı düşürdüğüne dair rivayetler var. Ya da bazı alimlerin bu durumdaki kişilerin cenazesini kılmaktan çekindiklerine dair aktarımlar. Bunlar meselenin ciddiyetini gösteriyor.
Yani ertelemek mümkün ama ciddi bir manevi sorumluluk ve risk taşıyor. Oldukça net uyarılar bunlar.
Kesinlikle.
Şimdi hac ibadetinin kendisine yani ritüellerine gelelim. Haccın olmazsa olmazları, temel direkleri diyebileceğimiz rükünler neler? Bunlar olmadan hac geçersiz sayılıyor, doğru mu?
Aynen öyle. Rükünler binanın temeli gibi. Biri eksik olursa bina ayakta durmaz. Yani hac geçersiz olur. Şafii mezhebine göre beş temel rükün var. bir. İhrama girmek. Niyet edip lebbeyk diyerek hac veya umrenin özel kurallarına tabi olmak. Bu bir nevi manevi hazırlık kapısı.
Tamam.
iki. Arafat'ta vakfe. Arefe günü belirli bir süre Arafat'ta bulunmak. Bu haccın kalbi, en önemli rüknü. Hac Arafat'tır hadisi de var zaten.
Evet, sıkça duyarız.
üç. Tavaf. Kabe'nin etrafında yedi defa dönmek. Buna ziyaret tavafı deniyor. dört. Say. Safa ile Merve tepeleri arasında yedi defa gidip gelmek. Hazreti Hacer'in su arayışını sembolize eder. Ve beş. Tıraş olmak veya saçları kısaltmak. İhramdan çıkışın bir parçası olarak yapılan uygulama. Halk veya taksir denir. Umre'nin rükünleri de Arafat vakfesi hariç aynıdır.
Anladım. Bir de vacipler var. Bunlar rükün kadar temel değil ama yapılmazsa bir tür ceza, genelde kurban kesmek gerekiyor sanırım. Bunları nasıl anlamalıyız? Temel direkler değil ama evin duvarları gibi mi?
Güzel benzetme. Evet. Vacipler, haccın tamamlayıcı ve zorunlu unsurları. Eksik yapılırsa hac geçersiz olmaz ama bir kusur işlemiş olunur ve bu kusurun telafisi için genelde bir kurban yani dem gerekir.
Kaynakta Şafii mezhebine göre altı tanesi sayılıyor. Belirlenen sınırlardan, yani mikattan ihrama girmek, şeytan taşlamak, remi cimar, Arafat'ta eğer gündüz vakfa yapıldıysa güneş batana kadar kalmak, Müzdelife ve Mina'da belirli geceleri geçirmek ve Mekke'den ayrılmadan önce veda tavafı yapmak.
Bunlar da hac ibadetinin bütünlüğünü sağlayan önemli adımlar o zaman.
Kesinlikle.
Peki haccı yapmanın farklı yolları var mı? İfrat, kıran, temettü diye terimler duyuyoruz. Bunların farkı nedir kısaca?
Evet, hacca niyet ederken üç farklı yöntem seçilebiliyor. Şöyle özetleyeyim. bir. İfrat. Sadece hac için niyet edilip ihrama girilir ve hac tamamlanır. Umre yapılmaz. İstenirse hacdan sonra ayrıca yapılır. Şafii mezhebine göre en faziletlisi buymuş. Kurban kesme zorunluluğu da yok bunda.
Tamam, sadece hac.
iki. Kıran. Hem hac hem de umre için birlikte niyet ediliyor. Tek ihramla ikisi birden yapılıyor. Hac fiilleri umre için de yeterli sayılıyor. Mekke dışından gelenler için kurban kesmek vacip burada.
İkisi bir arada yani.
üç. Temettü. Bu biraz daha farklı. Hac aylarında önce umre yapılıyor, ihramdan çıkılıyor, normal hayata dönülüyor. Sonra hac zamanı, yani terviye günü Zilhicce sekiz gelince tekrar sadece hac için ihrama giriliyor.
Bu en yaygın olanı galiba.
Evet, uygulamada en çok tercih edilenlerden biri. Yine Mekke dışından gelenler için kurban kesmek vacip. Eğer kurban kesemezse üç gün hacda, yedi gün memlekete dönünce olmak üzere toplam on gün oruç tutuluyor.
Fazilet sıralaması nasıldı Şafii'ye göre?
Genellikle ifrat en faziletli, sonra temettü, sonra kıran şeklinde belirtiliyor kaynakta.
Anladım. Şimdi ihram konusuna tekrar dönelim. Bu sadece beyaz dikişsiz kıyafetler giymek değil, aynı zamanda bir dizi yasak anlamına da geliyor demiştik. Bu yasakların yani mahzuratın mantığı ne, başlıcaları neler?
İhram aslında kişinin kendini dünya meşgalelerinden, süsünden, püsünden, hani statü farklarından falan arındırıp tamamen Allah'a yöneldiği özel bir manevi hale girmesi demek. Yasaklar da bu hale odaklanmayı sağlıyor, bu hali koruyor. Şöyle gruplayabiliriz. Birincisi, giyim, kuşam ve görünümle ilgili yasaklar. Erkekler için dikişli giysiler, pantolon, gömlek vesaire giymek, başı örtmek yasak. Kadınlar dikişli giyebilir ama yüzlerini örtemezler ve eldiven takamazlar.
Amaç herkesin eşit ve sade olması mı?
Aynen.
Bir de güzel koku sürmek, kokulu sabun kullanmak gibi şeyler yasak. Çünkü bu da dünyevi süslenmeye giriyor. Vücuttan kıl koparmak, tırnak kesmek gibi kişisel bakım sayılabilecek şeyler de yasak.
Bu da bedensel hazlara veya süslenmeye yönelik dikkati azaltmak için mi?
Evet, bir nevi öyle. Üçüncüsü, canlılara zarar vermek, kara hayvanlarını avlamak yasak. Bu, harem bölgesinin ve ihram halinin getirdiği bir güven ortamı oluşturuyor. Bitkilere zarar vermek de hoş görülmüyor.
Dördüncüsü de sanırım en hassas olanı.
Evet, beşeri ilişkiler. Cinsel ilişki ve ona götüren davranışlar, öpüşmek, sarılma gibi şeyler kesinlikle yasak. Hatta ihramlıyken nikah kıymak veya kıydırmak bile yapılamaz, haramdır.
Yani bu yasaklar kişiyi normal hayatın rutininden, alışkanlıklarından, hatta nefsani arzularından uzaklaştırıp daha saf bir kulluk bilincine taşımaya amaçlıyor, öyle mi?
Tam olarak öyle. İhram, bir nevi kendi benliğinden sıyrılıp Allah'ın huzurunda acziyetini ve teslimiyetini ifade etme hali. Bu yasaklar da bu sürece yardımcı olan sınırlar. İhlali durumunda ise yapılan kusurun ciddiyetine göre değişen cezalar öngörülmüş. Fidye deniyor bunlara. Kurban kesmek, sadaka vermek veya oruç tutmak şeklinde olabiliyor. En ağırı cinsel ilişkinin haccı tamamen bozması durumu.
Anladım. Kaynakta Şafii mezhebi ağırlıklı anlatılmıştı ama sonda Hanefi mezhebindeki bazı farklılıklara da değinilmiş. Çok detaya girmeden iki mezhep arasındaki temel yaklaşım farklılıklarına dair bir iki örnek verebilir misiniz? Bu çeşitlilik neden kaynaklanıyor acaba?
Elbette. Bu farklılıklar genelde hadisleri yorumlama veya önceliklendirme biçimlerinden kaynaklanıyor. İbadetin özünü değiştirmiyor aslında. Ama uygulamada bazı farklar doğuruyor. Mesela rükün ve vacip ayrımı. Hanefilerde haccın farzları yani rükünleri üç tane: İhram, Arafat vakfesi ve ziyaret tavafı. Şafii'de rükün sayılan Safa Merve arası say ve tıraş olmak, Hanefilerde vacip kabul ediliyor.
Yani yapılmazsa hac geçersiz olmuyor ama ceza gerekiyor.
Aynen öyle. Bir diğer fark hac çeşitlerinin fazileti. Hanefilerde en faziletli hac türü kıran, hac ve umre bir arada, sonra temettü, önce umre sonra hac, sonra ifrat sadece hac olarak görülüyor. Şafii'deki sıralama farklıydı hatırlarsanız.
Evet, ifrat başta geliyordu orada.
Başka? Mesela umrenin hükmü. Hanefilerde umre farz değil, sünneti müekkede yani kuvvetli bir sünnet. Şafii'de ise farz kabul ediliyor.
Ya da telbiye. Hanefiler Arapça bilmeyenlerin telbiyeyi, lebdek, kendi dilinde söylemesine cevaz veriyor.
Bu gibi farklar aslında İslam fıkhının zenginliğini ve farklı yorumlara açıklığını gösteriyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Önemli olan kişinin kendi mezhebine göre ibadetini doğru ve samimi bir şekilde yapmaya çalışması.
Gerçekten de hac ve umre sadece bir seyahat değil. Derin manevi anlamları, incelikli kuralları, farklı yorumlarıyla çok katmanlı ibadetler. Hem kişisel bir arınma yolculuğu hem de küresel bir buluşma noktası.
Çok doğru. Bir de kaynakta sonlara doğru büyük alim Sufyan es-Sevri'nin bir hikayesine değiniliyor. Kendi döneminin fitnelerinden, karmaşasından kaçıp daha sakin, huzurlu, dinini rahat yaşayabileceği yerler arayışı. Şöhretin getirdiği zorluklardan şikayet etmesi.
Evet, o kısım dikkatimi çekti.
Bu yüzyıllar öncesinden bugüne uzanan çok tanıdık bir arayış aslında, değil mi?
Şehirlerin gürültüsü, kalabalıkların getirdiği zorluklar.
Kesinlikle. Bu beni düşündürdü açıkçası. Sufyan es-Sevri'nin o dönemdeki sükunet arayışı ve belki de bir nevi kalabalıklardan kaçışı. Acaba bizler günümüzün bu sürekli uyaranlarla dolu, hızlı, gürültülü dünyasında kendi manevi dengemizi, iç huzurumuzu bulabileceğimiz ve koruyabileceğimiz o kişisel sakin limanı nasıl inşa edebiliriz? Belki de hac ve umredeki o ihram hali, o yasaklar, kurallar bir nebze de olsa bize bu modern karmaşadan sıyrılıp kendi içimize dönme pratiği sunuyordur, kim bilir. Bu düşünceyle bugünkü sohbetimizi noktalayalım isterseniz.
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Üzerine düşünülecek bir soru gerçekten.